Ben de orada olmak isterdim.
Ya üzülme Bebetom. Ama sen merak etme. Ünlü olunca damat top 2 listesine ilave edeceğim. Ailenin koyduğu bütün yasakları kaldıracağım. Hatta kurallar değişecek. Şakir gibi damat olma kuralı gelecek. Bu da böyle birine. Ha! Sonra bu bir iki viski daha. Artık o düşünsün. Patlisi bağlar. Neyse hadi öpüyorum. Hayırlı gece. <laughs>
Ne yapıyorsun ya? Kırdın eşyalarımı.
Üstüne kırılacak yazmışsın. Elbet kırılacak. Ben ne yapam? Hadi. Ye social medya video taktır. Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Birbirinden ilginç videolarla karşınızdayım. Velinin kutusunda bakalım ne var.
Bırak bırak, kırdın eşyalarımı, kırdın.
Evet arkadaşlar, Veli şu anda videoyu terörize ediyor ama her şeye rağmen devam ediyoruz.
Ya Dudu, üzülme ama bak lütfen.
Üzülmüyorum ben. Ne üzüleceğim ya? Ayrıca sen de kaçtın. Gördük sizi çarşıda. Sen de benimle aynı suçu işledin ama sen yakalanmadın, ben yakalandım. Üstüne üstlük sen bir de aferin aldın. Hadi git uyu şimdi aferininle.
Ya Dudu ama ben...
Ya çekil şuradan.